Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Y K S iki bin yirmi iki sınavında elli beş bininci, Y K S iki bin yirmi üç sınavında ise on dört bin seksen yedinci oldum ve tıp fakültesini kazandım. Bu videoda T Y T sınavının bizlerden neleri ölçtüğünü anlatacağım ve bu sınavı biraz daha detaylı bir şekilde analiz edeceğim. Ayrıca T Y T sınavındaki her bir dersin önemli konu dağılımlarına değineceğim ve her bir dersi nasıl çalışmanız ve çözmeniz gerektiği ile ilgili kısa tavsiyelerde bulunacağım. Şimdi vakit kaybetmeden videoya geçelim. T Y T'nin açılımı temel yeterlilik testidir. T Y T sınavı yaklaşık yüzde yetmiş yorum ve okuduğunu anlama, yüzde otuz ise bilgi ölçen bir sınavdır arkadaşlar. Bu sebeple T Y T'yi daha çok yorum ağırlıklı, okuduğunu anlama sınavı olarak düşünebiliriz. Zaten bu yüzden sınavın adı temel yeterlilik testidir. Bundan dolayı sayısal, eşit ağırlık, sözel ve dil alanlarındaki öğrencilerin hepsi çözüyor. Zaten bildiğimiz bilgilerdi arkadaşlar. Şimdi ders ders daha detaylı inceleyelim. T Y T'de ilk dersimiz Türkçe ve kırk sorudan oluşuyor. Ben sizler için Türkçe testindeki konu dağılımlarını iki bin on sekizden iki bin yirmi üçe kadar olan T Y T sınavlarından hareketle analiz ettim. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda on bir on iki kadar dil bilgisi, iki bin yirmiden iki bin yirmi üçe kadar ise yedi sekiz adet dil bilgisi soruları sorulmuş. Geriye kalan sorular ise sözcükte ve cümlede anlam ve paragraf soruları. Anlaşılan Türkçenin bel kemiği paragraf. Dil bilgisi için bir kere bu konuları çok iyi öğrenmemiz gerekiyor. Paragraf soruları için ise bol paragraf sorusu çözmemiz ve kesinlikle turlama yaparak çözmemiz gerekiyor. Sınavlardaki Türkçe sorularını bu turlama ile çözmek gerçekten çok faydalı oluyor. Şimdi sosyale geçelim. Sosyalde ise yirmi soru bulunuyor arkadaşlar. Tarih, felsefe ve din kültürü sorularının çoğu paragraf ve okuduğunu anlama ile ilişkili oluyor. Bu yüzden bu derslerde az bilgiyle fazla netler çıkartmamız mümkün. Ama coğrafya için işler biraz karışık. Sosyali on altı net seviyesinde çıkarmak istiyorsak coğrafyayla çalışmamız gerekiyor. Ama merak etmeyin, çok fazla coğrafya çalışmadan sadece on günde coğrafyayı halledebilirsiniz ve T Y T'de coğrafyayı fullleyebilirsiniz. Şimdi de belki de T Y T'den çok zorlanan ders olan matematiğe geçiyoruz. T Y T iki bin on sekizden iki bin yirmi üçe kadar olan sınavlarda yaklaşık on üç on altı kadar problem soruluyor. dokuz on tane temel kavramlar, üç dört olasılık, kombinasyon, permütasyon ve geri kalan on soruda geometri oluyor. Sizin de anladığınız gibi matematiğin bel kemiğinde problemler oluşturuyor. O yüzden matematikte iyi netler istiyorsak mutlaka problemlere daha çok ağırlık vermemiz gerekiyor ve bol bol matematik denemesi çözmemiz gerekiyor. Deneme işi çok önemli arkadaşlar. Ben mezun senemde ilk haftadan sınav seneme kadar haftada yaklaşık en az dört matematik denemesi çözüyordum. Hatta bazen her gün veya gün aşırı çözmeye çalışıyordum ve katkısını da fazlasıyla gördüm. Bu yüzden ne kadar çok matematik denemesi o kadar iyi şeklinde düşünmemiz lazım. Daha son T Y T dersimiz fen kaldı. Fen de bence en kolay net kazandıran ders kimya. Çünkü konuları o kadar zor değil ve öğrenilmesi kolay. Bu yüzden kimya ile T Y T'ye başlayabilirsiniz. Biyoloji adına konuları çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. Fizik ise fenden çok zorlayan ders olabiliyor. Bu yüzden fizik için konuları sadece öğrenmek yetmiyor. Üstüne günlük hayatla ilişkili yeni nesil diyebileceğimiz sorular çözmek gerekiyor. Yeni nesil diyorum arkadaşlar. Çünkü T Y T'de fizik adına hesaplama soruları gelmiyor. Genelde yorum soruları ve günlük olaylardan yola çıkılarak hazırlanmış sorular karşımıza çıkıyor. Bu yüzden de bu tarz soruları çözmek işinize daha çok yarayabilir. Ayrıca T Y T fizik için bence yapılacak en güzel şeylerden biri de YouTube'dan T Y T fizik soru çözüm videoları izlemek. Arkadaşlar bu videoda T Y T için detaylı bir analiz yapmaya çalıştım. Türkçe'de bel kemiğin paragraf, matematikte ise bel kemiğin problemler olduğunu söyledim. Bu yüzden de ikisi de okuduğunu anlama üzerine kurulduğu için T Y T sınavı yorum ağırlıklı, okuduğunu anlamaya yönelik bir sınav. O yüzden T Y T'de belli bir seviyeye gelmişseniz deliler gibi T Y T çalışmanın anlamı yok arkadaşlar. Onun yerine A Y T'ye yatırım yapabilirsiniz. Çünkü T Y T bütün sürece yayılan bir sınav ve emeğinizin karşılığını almanız bazen uzun sürebilir. Ama doğru bir şekilde çalıştığınız zaman mutlaka emeğinizin karşılığını alırsınız, merak etmeyin.
Ve unutmayın, T Y T'de netleriniz bir anda istediğiniz seviyeye gelemeyebilir. Bunun için de sabırlı olmalısınız ve çalışmanızı istikrarlı bir şekilde devam ettirmelisiniz. Evet, bugün sizlere T Y T sınavının mantığını anlatmaya çalıştım ve T Y T ile ilgili ders ders kısa tavsiyelerde bulundum. Çok yakında bunun A Y T'si de sizlerle olacak. Takipte kalın ve şimdiden hoşça kalın. Herkese başarılar.